Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> Poppy Playtime oynuyor olacağız. O zaman yani çok uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar biraz hastayım. Ya boğazım kötü biraz. Sesim yani kötü geliyorsa kusura bakmayın.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Şimdi oyunumuz başladı.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Burada Poppy, Poppy'den bahsediyor sanırım.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Hmm.
Hard to believe? Just watch.
Galiba gerçek çocuk gibi, Poppy gerçek bir çocuk gibi dedi sanırım.
Poppy Playtime!
Poppy Playtime.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy.
Poppy.
I love you.
Benim adım Poppy diyor.
Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy.
Aa, ayakkabımı temizler misin dedi.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Teşekkür ederim.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Hmm, güzel.
I'm a real girl, just like you.
Ben gerçek bir kızım diyor.
What's the time?
Oyun zamanı.
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth.
üç, e, üç dolara sanırım fabrikayı gezebiliyormuşuz.
What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Aa, burayı biliyorum, burayı biliyorum. Başladı abi. Hadi bakalım hayırlısı. Bu arada inşallah şu an sesim iyi geliyordur. Hmm, gelinciyi bul diyor. Neyse başlayalım ya. Başladı mı oyunumuz? Oh, başladı. Şimdi oyunu biraz olsun biliyorum. Şimdi burada ne var bakalım. Bu kapı açılmayacak sanırım büyük ihtimal. Bakalım buralarda ne var. Bakayım bir şey alabiliyor muyum? Bu ne? Aa, tamam, kasetleri hatırladım ya. Takalım.
Ne diyecek bakayım?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
K.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Tamam.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves
Hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Bakalım burada ne var? Oha! Lan bu ne? Bu ne tren var burada? Burada da çok bir şey yok sanırım ya. Huggy.
I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Burada bir şifre, şifre var. Hiçbir şey olmuyor. Galiba biz bizim şifreyi bulmamız gerekiyor. Aynen, büyük ihtimal. Sanırım e, trendeydi şifre. Bir bakayım. Büyük ihtimalle trendeydi. Bakayım renklerine deneyelim. Yeşil, pembe, sarı, ma kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, sarı, pembe, kırmızı. Yeşil. Yeşil, sarı, pembe, kırmızı. Pembe. Ha, tam tersini yapsak. Yeşil, kırmızı, sarı mıydı? Of, neydi unuttum. Bir de tersini deneyelim ya, olmadı. Bakayım tekrar. Kırmızı, sarı, pembe, ma e, yeşil. Dur. Kırmızı, sarı, pembe, yeşil. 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 Tamamdır abi. Ha, şimdi buradan GrabPack'i alacağız. İzleyelim. Playtime Co. GrabPack. Zaten ben bunun nasıl olduğunu biliyorum ya. Ya çok yani biliyorum nasıl kullanacağımı. Lan. <clears throat> Oha, bu ne oğlum? Sandalye uçtu. <laughs> Tamam. Ya biliyorum biliyorum.
Aa, evet evet, evet. Enerji için de kullanılıyor bu. Thank you. Sadece personeller alabilir diyor. Tamam, alalım o zaman. Açıl bak, açıl susam açıl. Tamam, aldık elimizi, güzel. Oh, ne oluyor? Gel bakalım. Ah, neyse. Kapıyı açıyorum kapıyı. Tamam, açıldı. Huggy Wuggy. Ne yapıyorsun? Huggy Wuggy. Müzik çalıyor değil mi burada? Ama şimdi telif falan vardır. Yok, hiç hiç denemeyeceğim. Burada kırmızı elde lazım ama. Hmm. Ha, Huggy Wuggy'nin elindeydi anahtar, hatırladım. Açtım abi kapıyı. Bu arada Chapter iki gelir mi bilmiyorum ama Chapter birden sonra büyük ihtimal Chapter iki de gelecek. Ama çok emin değilim. Tamam. Şimdi aldım elektriği. Şimdi şuraya şey yapacağım, değil mi? Aa, şöyle olmadı. Aa, buradan geçirmem gerekiyor, doğru ya. Unutmuşum. Hop, hadi bakayım. Aa, Huggy. Huggy Wuggy gitmiş. Huggy Wuggy oyuncağı. Neyse, açalım kapıyı. Açıl susam açıl. Aha aha bat tam tam burayı hatırladım. Huggy Wuggy'nin eli var burada. Bu, bu ne yazıyor? Oha. E ters dönmüş. Cehenneme iner yazıyor sana. <gasps> Of, ödüm patladı. Ödüm patladı bu arada, cidden korktum. Tamamdır abi. Aç abi kapıyı. Oo. Ha tamam, burayı da hatırladım. Buradan kırmızı ele alıyorduk. Şöyle. Um, ötekinler nerede acaba? Ah, birisi burada. Buldum seni. Seni de buldum. Sadece bir tane kaldı. O da burada mı acaba? Hmm, nerede bu?
Nerede bu ya? Ah tamam, gördüm. Tamamdır, tamamdır. Şöyle açayım abi. Hop. Tamamdır. Lan. Ne oldu oğlum bro? Neyse koy. Aa, gel gel gel. Kırmızı elimiz olacak arkadaşlar artık. Değil mi? Oha fır uçtu. Bu ne oğlum? Oha çok eğlenceli. Ah tamam. Gel bakayım kırmızı el. Hadi bakalım. Bir dakika. Video kaç dakika olmuş? on dakika. Arkadaşlar beş dakikam kalmış çünkü şey YouTube on beş dakikadan uzun video atmama izin vermiyor maalesef. Yani öyle bir sıkıntı var. Birazdan kapatacağım videoyu. Aldım seni. Tam burayı hatırlıyorum ya. Şöyle sonra seni şuraya koydum. Tamamdır abi. İlerleyelim. Gidelim gidelim. Hadi bakalım. Bu ne oğlum? Aa, el do- dokunamıyorum. Buradan da geldi. Bu ne oğlum? Hah tamam. Sonunda. Lan. Ah tamam, bug'da kaldı sandım. Hop. İlerliyorum. Pembe kaset var burada ama çok aramaya uğraşmıyorum. Şurada ama zaman kaybetmeyelim çünkü e, burayı nasıl yapıyorduk? Sanırım şöyle yapıyorduk. Sonra böyle yapıyorduk. Ama o lan! Oha bunu <laughs> çok iyi. Neyse ama nasıl yapacağımı hatırlayamadım ya maalesef ya.
Hmm, tamam geri çıkalım. Bir de iki saat geri çıkması var. Şimdi nasıl yapabiliriz burayı? Ama daha fazla çekilmiyor işte. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir dakika. Bro, bu ne oğlum? Oha çok iyi. Bununla olur mu acaba? Hayır, bununla da olmuyor. Arkadaşlar ben nasıl yapacağımı anlayamadım bir türlü. Burada böyle de olmayacak büyük ihtimalle. Ben nasıl yapacağımı hatırlayamadım abi bir türlü. Şöyle. Şöyle. Zıpla, hayır ya. Uf. Abi çok, bu, bu ne oğlum? Bir türlü hatırlayamadım burada ne yapacağımı. Tamam gidiyoruz tekrar. Bir de iki saat geri çıkması var. Aldım seni. Şöyle yapsam. Abi cidden bu kadar basit miydi? Şaka yapıyorsun. Ya abi. <laughs> Ya of. Bu arada ben kendim yüzümden düştüm. Cidden. Kendim yüzümden mi? Neyse. Bu arada arkadaşlar tekrardan sesim kötü, ses, sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Hastayım biraz. Zıplarım inşallah. Abi sen şaka mısın?